Güzel geçiyor fuar. Ee, önemli bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Ee, Fuji Mühendislik bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri deprem teknolojileri üzerine çalışmaktadır. Ee, depremin özellikle yol açtığı ikincil afetler, yanıcı patlayıcı prosese sahip firmalar için önemli risk taşımakta. Ee, biz de bununla ilgili bazı çözümler sağlıyoruz. Onları aktarmak istedik. Burada demo setini sunduğumuz bir deprem acil müdahale sistemimiz var mesela. Ee, bu sistemde küçük bir ivme verdiğimde, daha önceden bizim kendi gömülü yazılımına sahip prosesörümüze ulaşan deprem bilgilerine göre bazı aksiyonlar alınıyor. Minik bir ivmede birinci ampulün, ikinci daha büyük bir ivmede ikinci ampulün ve daha büyük bir ivmede de minik bir sinyalin geldiğini görebiliriz. İsterseniz onu bir yaşayalım. Minik bir ivme verdiğim için bu ivmenin ne olduğunu, deprem karşılığının yetmiş bir gal olduğunu ve beş Modify Mercalli'ye göre de beş şiddetinde olduğunu görebiliyoruz. Daha büyük bir ivme verdiğimizde ise şöyle iki ampul birden yandı ve daha büyük bir değeri görüyoruz burada. dört yüz kırk beş gal olarak yer ivmesi etkisini gördük. Bütün bunların aslında proses emniyeti fuarına katkısı da şu oluyor. Bu sistem sayesinde kurulu olduğu yere özel deprem acil müdahale sistemini aktive edebilen bir sistemdir bu. Böylece depremin yol açabileceği ikincil afetler, yangın, patlama vesaire riskler elimine edilebiliyor. Hataya yol açmayan bir Japon sistemidir bu sistem. Ee, kurulu, kurduğumuz bazı uygulamaları burada görebiliyoruz. Ee, bir endüstriyel tesis, amonyak gazlarını içeren bir tesiste ikincil afetler önlenebiliyor. Ee, bir diğer çözümümüz de lokal sismik izolasyon çözümü. Bunun da şöyle küçük bir demosu var. Burada da deprem enerjisine maruz kalan e, bu kasedeki renkli suyun çok fazla bir ivme aldığını ama lokal Japon gene bir çözümüdür. Lokal sismik izolasyon çözümü sayesinde çok düşük seviyede bir ivmeye maruz kaldığını ve çözümün de bu inovatif ürün sayesinde olduğunu söyleyebiliriz. Katkılarımızı bu şekilde aktardığımı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Leading design forward.